Buradan Süleyman Soylu'yu da tebrik ediyorum. Biz de sizi terörist destekçisi olarak söylüyoruz ama noksan söylemişiz. Siz bizzat PKK'nın ta kendisi olmuşsunuz. Şimdi Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan, Mahir Çayan, İbo lakabıyla bilinen o Kaypakkaya'yı, eli silahlı örgütçü teröristleri anıp övgüler düzdükten sonra biz Kemal Piriz demek, biz PKK'yız demektir. PKK'dan başka bir şey yok ki. Biz de sizi terörist destekçisi olarak söylüyoruz ama noksan söylemişiz. Siz bizzat PKK'nın ta kendisi olmuşsunuz.
Kim Mahir Çayan? Yeni nesle allanıp pullanıp sunulan Mahir Çayan'ı gerçek yüzünün ne olduğunu buradan ifade etmek gerekiyor ki maskeleri düşürelim hep birlikte. Mahir Çayan THKPC örgütünün kurucusudur. İdeoloğudur, aynı zamanda eylemcisidir. Mahir Çayan politikleşmiş askeri savaş stratejisinin ideoloğudur. Nedir politikleşmiş askeri savaş stratejisi? Silahlı propaganda demektir. Silahlı propaganda nedir? Halkı silahlandırmak, gerilla savaşıyla birbirine kırdırmak, öldürerek otorite olmak demektir. Mahir Çayan 1971 yılında üniformasına ihanet etmiş olan Yüzbaşı İlyas Aydın'ın adına İstanbul Şişli'de kiraladığı evlere İstanbul Başkonsolosu Efraim Evrom'u kaçırıp günler süren sorgudan sonra kafasına sıkarak infaz eden adamdır Mahir Çayan. Mahir Çayan daha bir avuç çocuk olan Sibel Erkan'ı evini basmak suretiyle rehin alan o küçük kız çocuğunu günlerce esir tutan terör örgütünün lideri ve failidir. Kimdir Mahir Çayan? Yargıya hesap vermemek adına tünel kazıp cezaevinden kaçan isimdir. Kimdir Mahir Çayan? Değerli milletvekilleri, Ünye radar üstünde çalışan 3 İngiliz teknisyeni kaçıran, Tokat Niksar Kızıltepe'ye götüren ve orada askerle çatışırken infaz eden isimdir Mahir Çayan. Mahir Çayan'dan terörist olur. Mahir Çayan'ın mirasını 40 yıl taşıdım diyen Abdullah Öcalan'dan terörist olur. Abdullah Öcalan'ı kastederek Başkan Apo'nun heykelini her yere dikeceğiz diyen Selahattin Demirtaş'tan teröristin ağababası olur. İşte bu Mahir Çayan'ın adının yaşatılması ve kamu binalarına bu isimlerin verilmesi için bu parlamentoya bu kanun teklifi sunuldu. Şimdi diyorlar ya sizin infaz yasasından mafyalar yararlandı diye. 1974 affıyla Cumhuriyet Halk Partisi tarafından özel komisyonda hazırlanılan 74 affıyla THKPC'nin geriye kalan cezaevindeki bütün unsurları bu aftan yararlandı ve sokağa döndüler. Sokağa döndükten sonra ne oldu biliyor musunuz? 6 yıl boyunca kan akıttılar. O kanın içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin görevi başında 12 tane il başkanı vardı.
O kanın içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin görevi başında 44 ilçe başkanı vardı. O kanın içerisinde 3600 ülküdaşımız vardı. Bunlar yetmedi mi? Mahir Çayan'ı tanımanız için başka bir şey daha söyleyeyim size. 30 Haziran 1979 tarihinde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi basıldı. Bombalandı ve dakikalarca tarandı. Hedef Milliyetçi Hareket Partisi'nin muhterem Genel Başkanı Alparslan Türkeş'ti. Bir suikast ve sabotaj niyetiyle THKPC'ye bağlı Acilciler grubu Milliyetçi Hareket Partisi'nin Bahçelievler'deki genel merkezini bastılar. Nevşehir'deki mitinginden geç dönen rahmetli başbuğumuz kıl payı bu suikastten kurtuldu ama iki ülküdaşımız hemen orada şehit oldular. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Sabah akşam ısıtıp soğutup algı yönetimi yaparak bizlere Gladio artığı yakıştırmasını yapan arsızlara cevap olsun diye söylüyorum. 1981 yılında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ni basan THKPC Acilciler grubunun bütün mensupları gizli bir el tarafından tahliye edildi ve bir daha izleri bulunamadı. Şimdi tüm bu anlattıklarımı şunun için anlattım. Bu kanun teklifini verenlerin Türkiye'de bizlere temiz siyaset dersi vermeye hadleri ve hukukları yok.
Milliyetçi Hareket Partisi 15 Temmuz'un kanlı ve kara gecesinde milletimizin sokakta doğal bir sonuç olarak kurduğu ve hiçbir siyasi çıkar ve pazarlığın söz konusu olmadığı Cumhur İttifakı'nın gereği olarak devletimizin yanında olmaya, yapıcı eleştirilerimiz, milli konulardaki desteğimizle sorumlu siyaset anlayışımızı yerine getirmeye devam edeceğiz. Ülkemiz içeride ve dışarıda birçok sorunla uğraşırken, Türkiye çoklu bir cephe hattındayken milli meseleleri gündelik siyasete alet edenlerden olmadık, olmayacağız. Sayın Genel Başkanımızın zihinlere kazıdığı önce ülkem ve milletim, sonra partim demeye bundan sonra da devam edeceğiz.